Evet, şimdi bakalım İtalya'ya ilk çıkışımız. İtalya'ya bir girişimiz oldu. <laughs> Oğlum bu kadar vapurda insan geliyor. Ya burada da var. Evet. Torre del Orso'dayız. Ne olduğunu bildiğimden değil. Geçerken gördük, hoştu, durduk. Zaten her sahili güzeldi. Böyle kenardaki o minyon evler gibi bir sürü minyon evler var. Aa, yiyecek bir şeyler varmış şurada, bir şeyler atıştırırız. Ve etrafa bakınca restoranımsı bir şeyler var mı? Yoksa ilk vurduğumuz yerde bir şey atıştıracağız. Acıktık çünkü. Şimdi burada Dentonioni ismi olan bir şey var. Şu zımbırtını alıyoruz, şu Maxi'den alıyoruz, bunu alıyoruz. Üçünü de deneyeceğiz. Yanına cappuccino. İtalyanların kahvaltı olayı yok böyle tatlıyorlar espressolarından. Ha, şimdi şunu da merak ediyorum. Hepsinden yemem lazım. Evet, o kadar yerden tadilat olan yeri seçtik.
Her şey güzel ama şu şey olmadı. Müzik
Gel kankam şöyle manzaralı manzaralı oturalım ya. Arkadaşlar suyun berraklığına bak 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 bak. Bak beş x yapıyorum. Gerçekten buraya evet tatil için gelinebilirmiş ya. Yani Kıbrıs varken ne gerek var ama kum, hem kumsaldı bak o da iyi. Tatil beldesi. Yani hem tarım var hem böyle ara ara oteller var. Başka bir yer. Nasıl bir yer?
Yolda şöyle bir şey gördük. Buradan bir nehir akay. Ha buradan gelek. Bak şimdi buradan böyle denize akıyor. Biz de gideceğiz. Şurada bir denize gireceğiz. İtalya'da da ayağımızı suya sokmadık değil. Bu arada burası boylu boyunca bir plaj. Bak sol tarafı da sağda da gidiyor. Şimdi çekeceğiz size. İstanbul'da yağmur yağıyormuş. Yok trafik varmış. <laughs> Bana ne ya? Evet, su biraz soğuk ama kumsalı güzel bak görüyorsunuz. Canım İtalya. Sevdim, ben burada kalabilirim bir müddet. Orada görmek istemediğim çok insan var. <laughs> Yok ya. Türkiye'nin gözünü seveyim. Ne böyle denizmiş, kummuş, güneşmiş falan hiç. Çizmenin uç kısımları bayağı güzel, hep sahil böyle. Ama şu an soğuk. Girelim dedim de soğuk yani. Hiç şimdi bir de motor falan süreceğim, hastalanmayayım.
Bu nasıl bir ev lan? Oğlum çok güzel mimarileri var. Otel mi bu, neymiş? Hazreti İsa şeyi var.
Kanka.
Kanka şuraya motoru çekip katılalım mı?
Ha?
Motoru çekip katılalım şuraya.
Gel.
He? Kanka bu dini bir şey Hazreti...
Şu an nasıl hissettim biliyor musun?
He?
Walking Dead'i izledin mi?
<laughs> Walking Dead gibi değil mi?
Yemin ederim.
<laughs>
Zombiler geliyor. <laughs>
Kanka dur şuraya çekelim, bir ileriden de çekelim, bir görüntü alalım. Gel. Aşkım şey böyle yolun ortasında insanlar yürüyor. Ellerinde Hazreti İsa heykeli var. Dur ben çekeceğim, atacağım onu sana.
Nel terzo mistero della gioia contempliamo la nascita di Gesù a Betlemme. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Evet şimdi yolda şöyle bir yerdeyiz. Bak adam evin içine şey yapmış. Bunlar Katolik değil mi kanka bunlar?
Aynen.
Evet, Katoliklerde var o. Birazcık fazla tutucu oluyorlar. Evet, canavarları park ettik. Taranto'nun merkezindeyiz. Quentin Tarantino ile hiçbir alakası yok. Böyle tatlı sokaklar ama biraz cansız. Sonra ne bulduk? İstanbul kebap. Evet, İtalya'ya geldik. Pizza yiyeceğiz dedik İstanbul kebapta. Şimdi panini yiyorum ama helal en azından. Helal olması güzel. Bak Hasan başladı bile yemeğe, dayanamadı.
Keşke seninkini alsaydım kanka.
Çok mu gelecek sence? Kötü mü tadı?
Yok.
İyi. Bak şöyle helal yemek. Evet, motorumuzu şimdilik böyle koyduk. Hasan'ınki orada. Evimi çıkardım.
Evet. Şurada kalacağız. Şimdi çekeceğim, çok otantik. Tarihi bir yer. Tarihi bin dokuz yüz ikide yapılmıştı. Yani ya da o metal kısım sadece. Bak şöyle ambar gibi bir kapısı var. Muhtemelen garajı falan var da. Eski. Burada bir oda var. Burada bir oda var. Burada bir oda var. Bu bizimki. Evet. Ha bu da bir. Ha bu da tuvalet. Bu da bidet. Bak burası yan odaya çıkıyor kanka. Şimdi en güzel yanı. Düdü. Alayım mı kanka? Başımız dönmesin.
Yok ya, ne demek kanka.
Nikotin var da. Konu sakalsa uzar. Bu gıdıyı ne yapacağız? Çok kötü ya. Onu nereden çekersem çekeyim çok kötü. Neyse ya, iki haftaya düzelir. Evet, şöyle bir meydan var. Etrafında binalar. Yürüyüş yolu yapmışlar buraya. Türkiye kebap vardı. İstanbul kebapta da biz yedik. Çocuk Pakistanlıydı. Yemek yediğimiz altı, kaç on tane mi on beş tane İstanbul kebap falan bir şey var dedi burada. Bak böyle yol üstünde böyle şeyler var. yedi yirmi dört girip içecek alabiliyorsun. Çikolata mikolata carçurt. Bankomatlar. Su var. Limon, soda carçurt. Aa, bira bile var. Alkol de satıyorlar. Ondan sonra yasak değil mi? Aa, o Türkiye pardon.
Marka Selanik Tokat.
Evet. Burada da böyle bir kalemiz var. Dere akayı dere iki ucu bir yerde. Orada bir sanat eseri. Evet, bak ne var? Kilit. Hep böyle kilit takmışlar bunlara. Dilek dilediler muhtemelen. Sokağa bak. Hep böyle taş ev.
O şey acayip ya, müptezel gibi.
Evet, burada da bir üniversite. Böyle taş binadan kılıçları olan bir üniversitemiz oldu, biz mi gitmedik?
Bak şu var ya, meşhur müptezelciye benziyor ha.
Şu aradan da denizi görüyor. Niye böyle genel ev gibi yapmışlar?
Bak normalde ev çok küçük lan.